Özel dershanelerin bir araya gelerek kurduğu Balıkesir Dershaneler Birliği, hükümetin dershaneleri kapatma tasarrufuyla ilgili çalışmalara ve açıklamalara tepki gösterdi.
Bize elimize resmi bir yazı gelse şu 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 düşünülmektedir veya böyle yapılmaktadır dese biz ona göre işte tabii bir cevap veririz. Özel okula dönüşmek isteyen veya özel okula dönüşebilme şartlarını taşıyan hiçbir dershane yok.
Şehir merkezindeki 8 dershanenin sahip ve müdürlerinin katıldığı ortak basın toplantısında konuşan Dershaneler Birliği Sözcüsü ve Zafer Dershanesi Müdürü Alaattin Yalçın, dershaneler kapatılırsa merdiven altı eğitim başlar dedi.
Dershaneler bir ihtiyaçtan ortaya çıkmıştır. Daha iyi öğrenme ve sınavlara hazırlanabilme isteğinden ortaya çıkmıştır. Ve uygulamalar göstermiştir ki dershaneler bu işlevlerini, yani sınavlara hazırlama işlevini gerçekten iyi yapmışlardır. Ve eğitim sistemimiz içerisinde çıkan olumsuz sonuçların kaynağı da dershaneler değildir. Ve şu soruyu da sormak gerekiyor temel olaraktan. Dershanelerin kapatılması eğitimdeki eşitsizlikleri ortadan kaldıracak mıdır? Hayır, kaldırmayacaktır. Eğer çocuklarını dershaneye gönderip sınavlara hazırlayan dar gelirli aileler dershanelerin kapanmasını istiyorsa, sınava hazırlanan öğrencilerin aileleri dershanelerin kapanmasını istiyorsa ve dershanelerin kapanmasıyla çocuklarımızın sınavlarda aldığı sonuçların ortalaması artacaksa, dershanelerde görev yapan öğretmenlerimize bakanlığımız bir iş verebilecekse, atanamayan öğretmenlere iş bulunabilecekse ve dershanede çalışanların aileleri mağdur edilmeyecekse o zaman dershanelerimizi kapatın diyoruz. Değilse dershanemize dokunmayın diyoruz. 263 dershane özel okula geçmek istiyorum diyor. Ama fiziki koşullarının uygun olup olmadığını kimse bilmiyor. Çünkü bize gelip de hiç kimse fiziki yapımıza bakıp da evet burası özel okul olur veya olmaz diye bir inceleme falan yapmadı.